Çanımız çaldı ve dövüş başladı. Ve ard arda sert darbelerle ölümcül şekilde saldırıyor. Ancak rakibi de ona çekiciyle karşılık veriyor. Aman tanrım, makineler arası müthiş bir mücadele izliyoruz. Metal canavarlar birbirlerini yok edecekler. Müthiş! Bu en vahşi güç gösterisi.
Hmm. En vahşi güç gösterisi ha? <laughs>
Hmm, çok ilginç. Bu sersemlerin bana çok faydası dokunabilir.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Büyük savaş.
Kızıl Kafa, sen orada ne yapıyorsun öyle? Tamam mı? Ekip halinde dünyayı kurtarmamız gerekiyor. Ama işlerime karışacağından bana hiç bahsetmemiştin.
Bu zaman kapsülüne ne yaptıysan şimdi bir türlü çalıştıramıyorum. Geleceğe gitmek istiyorsak bunu bir an önce tamir etmem gerektiği ortada. Tabii Glorf'ları yenebilmemiz için de. Parçaya ihtiyacım var ama burada bulabilecek miyiz sence?
Gerçekten hastayım bu Amazonlara. <laughs> Hmm. Çocuklar, Amazon piliçlerle dolu bir gezegen bulmalıyız. Kiva, sen yerini biliyorsundur.
Ben gelecekten geldim. Senin çizgi romanlarından fırlamadım şapşal maymun.
Bakın şimdi. Hala bunu benden iyi kullandığını düşünüyor musun?
Ben bunu tasarım harikası bir savaş silahı olarak kullanırdım.
Çocuklar baksanıza. Koca kafası ve incecik kolu bacağı olana ne denir?
Nanamız. Magnanimous. Ama bunu zaten biliyor olmalısınız. Ben ünlü biriyim. Size şöyle açıklayayım. G A D F'nin işletmecisiyim.
Galaksiler arası Dövüş Federasyonu'nu kastetmiştim.
Bunun kafası vücudu mu oluyor? Kolları ve bacakları ne kadar küçük.
Dünyalılar. Bunların kafası bizim gezegenden de kalın. Bakın, eskiden dünyada dövüş yapılamazdı.
Vay canına. Bacakları çok küçük.
Ama sizdeki bu araç sayesinde artık her şey değişebilir. Benim için dövüşür müsün evlat?
Megas dövüşlerde kullanılacak bir oyuncak değil. O ileri teknoloji ve biraz değiştirilmiş teknik bir silah. Onunla gelecekte daha özgür olacağız.
Ne için dövüşeceğiz?
Ya önemli değil. Alt tarafı Galaktik Şampiyonluk kemeri için.
Vay canına. Megas'ın yeni rengine de çok yakışır.
Coop, ya biz yokken Glorft dünyaya saldırırsa? Ya Megas zarar görürse?
Pekala. İlgileniyor musunuz?
Evet, ilgileniyoruz.
Jamie, bence Coop kendi kararını verebilir, değil mi?
Veremez.
Evet, verebilir. Coop, ne diyorsun?
Vay canına.
Düşündüğüm gibi çıkmadı. Ama en azından Megas'ı bir denemiş oluruz.
Merhaba dünyalı. Yaptığım cömert teklifi kabul ettiğini görmek beni mutlu etti.
Burası muhteşem bir yer.
Evet, her neyse bu kadar laflamak yeter. Coop çık oraya ve kemeri al. Ben de bahislere bakacağım.
İyi fikir. Bizden ve Megas'tan uzak dur da ne yaparsan yap.
Affedersiniz ama arenamıza sadece dövüşçüler yaklaşabilir.
Peki ben burada ne yapacağım?
Ya sen de kart taşıyan kız olsana. Ya da boş ver.
Duydum ki bir parçaya ihtiyacım varmış. Belki hurdacıya bir bakıp sana bir şeyler bulabilirim. Sana yardım edecek birini ayarlarım.
Tamam. Zaten fazla seçme şansım da yok. Bir şekilde bir şeyler yapmalıyım. Coop, dikkatli ol. Beni ararsan Comlink'te olacağım. Bu arada lütfen robotumu parçalama.
Merak etme, bana güven. Hey, robotum da ne demek söylesene.
Hurdacıya hoş geldiniz.
Hurdacı mı? Daha çok bir mezarlığa benziyor.
Hepsi yeni çocuğa, onu oynuyorum.
Bütün sistemler hazır. İnteraktif sanal alan çevrim içi.
Kalabalık ne durumda? Milyarlık krediler risk altında. Dua edelim de bu ucubeler paramızı en iyi şekilde değerlendirsin. Değerli bayanlar ve baylar, Galaksiler Arası Dövüş Federasyonu'nun düzenlediği şampiyonamıza hoş geldiniz. Mavi köşede ilk kez dövüşecek bir yarışmacımız var.
Evet, harika. <laughs>
Tam kırk yedi kiloluk dev bir yok etme makinesi. Dünyadan gelen büyük canavar, mavi gezegenin büyük bombası, topraktan gelen korku, hmm, Mega! Ve kırmızı köşede dev kıskaçlı Nebula yengeci, kara deliklerin korkulu rüyası, yok edici kırmızı cüce, Süper Nova! Bakın çocuklar, güzel bir dövüş istiyorum. Güzel derken tam bir kaos ve yıkım ortamını kastettim. Robotların kapışmasına hazır mısınız?
Evet, evet, hazırız.
Sen öldün oğlum.
Gel bakalım. Harika. Alışveriş merkezindeki restoranın aynı.
Oo. Süpernova daha ilk yumrukta Megas'ı bir önceki yüzyıla yolladı. Dövüş şimdiden bitmiş görünüyor. Vay canına, sıcaklık buraya kadar geldi. Kokuyu aldınız mı? Biri Megas'ı tavuk gibi kızartıyor. Buraya da biraz pirzola yollar mısınız? <laughs> İyi pişmiş olsun lütfen. İnsanlarla iş yaparsanız böyle olur.
Sıradaki.
Bravo, harikasın. <laughs>
Tahminlerimizde yanıldık. G A D P'ye katılan ilk dünyalı dövüşü kazanmakla kalmadı. Bir de galaksi rekoruna imza attı.
Evet.
Gelsin paralar. Ne haber güzelim?
İnanamıyorum. Belki zaman kapsülünü bununla onarabilirim. Ah.
Burası özel bölgedir. Kartınızı görebilir miyiz lütfen?
Şey, az önce dışarıdaki adam bana dedi ki şey...
Bu kız çok şey gördü.
Anlamadım, neyi görmüşüm? Bakın ben sadece parça almaya geldim. Bunu yapmak zorunda mısınız? Pekala, madem bu kadar çok istiyorsunuz.
Evet.
Ah! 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 Coop, orada mısın?
Son roundu izledin mi? Bir kopyasını anneme yollamak istiyorum.
Dinle, başımız dertte. Magnanimus bir şeyler karıştırıyor.
Senin hakkında yanılmamışım dünyalı. Sayende zengin olacağım. Salağın tekiyle ilk roundda senin üstüne oynamıştık da.
Biraz mola verebilecek miyiz? Hem çok acıktım hem de Megas'ın bakıma ihtiyacı var.
Yakında bitiyor. Kaybetmezsen ölürüm ama önce seni öldürürüm.
Kaybetmek mi? Ne kaybetmesinden bahsediyorsun?
O dümdüz beyninin algılayabileceği şekilde açıklayayım. Şimdiki dövüşü kaybedeceksin.
Bilerek mi? Asla olmaz.
Israr ediyorum. Ve ben ne dersem öyle olur.
Demek öyle. O zaman ben de ısrar ediyorum. Dövüşü bırakamam Magna, Maggie, Magnis. Adın ne alsa dostum, o kemer benim.
Coop, sisteme girip neler karıştırdığına bir bakacağım.
Tamam. Bu arada ben hala açım.
Ha, evet, Coop'la çok eski arkadaşız. Bildiği her şeyi benden öğrendi ama her şeyi öğretemedim tabii. <laughs> En büyük hayranımdır.
Pekala, hadi. Bu iş bitsin artık.
Onun pes etmeye niyeti yok.
Yani bana karşı geliyor ha? O arenadan parçalar halinde ayrılacak. Parçalar halinde.
Ne oldu? Hey, buna şike denir. O.
Kup, bana Magnanimus sanki bir tuzak kurmuş gibi geldi.
Evet, o kadarını biz de anladık.
Onu bozmaya çalışacağım.
Kup, ne yapıyorsun sen? Bütün param gitti. Beni bu yeşil kızlara rezil ettin. Yeşil kızlar diyorum.
Başardım, içerideyim.
Ve yine sular bizden yana akmaya başladı. Arkadaşla tanışmış mıydınız? Adı Çifte Güç.
<laughs> Çifte güç.
Göster kendini sahtekar.
Neler oluyor?
Biri sisteme izinsiz girdi.
On dakikada parasız kalacağım. O salağın kafasını kopartacağım.
Zengin oldum. Zenginlere ayırdığınız bölüm nerede? Hı? Burada ne işin var?
Asıl senin ne işin var?
Ben kızlarla şeye gidiyordum ha.
Güzel.
E...
Biri seni görmeden kaybol buradan hemen.
Merhaba Mac. Çok şık olmuşsun. Aa!
Şimdi o kolu indirir misin hayatım? Bildiğin gibi o sersemle hepimizi birden alt edip kazanmanız imkansız.
Ne dedin sen? Parçala şunu Kiva. Ben arkandayım canım.
İyi ki arkamdaymışsın.
Bakın ben bir şey yapmadım. Bu kızı tanımıyorum bile.
Kup, orada mısın? Kup, cevap ver.
Kiva, oralarda yemek yenecek bir yer var mı? Açlıktan ölüyorum.
Kup!
İtiraf etmeliyim ki işin uzun zaman önce biter diye düşünmüştüm.
Bak, yerime başkasını bul. Ben kendime çeki düzen vermeliyim. Profesyoneller bile biraz mola vermeli. Bu bir ölüm kalım savaşı değil ya. Hem ilanlarınızda ne yazıyordu?
Birazdan sıra sende ve bu kez dövüşü kaybedeceksin.
Bilerek asla kaybetmem. Bunu daha önce de söylemiştim.
Böyle yapacağını biliyordum. O yüzden ben de sana burada ilginç bir sürpriz hazırladım. Ya dövüşü kaybedersin ya da Kızıl Kafa ve arkadaşın kuantum fiziği teorilerine bir yenisini daha eklerler.
Bay Kaploski, dikkatinizi bana verin. Bir gün kuantumla ilgili bu bilgiye ihtiyacınız olacak. O zaman çok üzüleceksiniz.
Tabii, ne demezsin.
Kuantum deliği. Alt tarafı kara bir delik ama hareketli ve adı da çok havalı.
Evet, o yüzden kötü oldu dedim.
Bence de. O yüzden sana tavsiyem o fazla büyük silahlarını ve fazla gelişmemiş beynini dövüşü kaybetmek için kullanmaya bak.
Kup sakın yapma. Bu işe bütün servetimi koydum. Sakın kaybetme.
Hey, Jamie.
Ha, şey Kup, kaybet dostum. Buna mecbursun. Lütfen. Kup, hadi dostum. Kaybetmek zorundasın. Kup.
Ne?
Kaybet.
Hı?
Hadi.
Ha? İşinizi daha ne kadar kolaylaştırabilirim? Aa!
Başardım.
Çıkıyoruz. Aa, aa, aa,
Şuradaki kuleyi yakalamaya çalış.
aa, aa, aa. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu yok muydu?
Hayır.
Dinle. Ben bir şey yapmadım. Benim hiçbir suçum yok.
Bu kadar yeter.
Ya. Aa, tutunamıyorum. Göründüğüm kadar güçlü biri değilim.
Jamie, ben düşersem Amazonların olduğu gezegeni asla bulamazsın.
Aa, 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 üzgünüm, yapamayacağım.
Ah, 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 ah.
Askerleri derhal yollayın. Hepsini yok edin.
Dikkat et.
Aa, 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 aa.
Buna temel eğitim diyelim. Biraz zorlanabiliriz.
Beni bekle. Aa!
Hey! Demek kurtuldunuz. Neler oldu böyle?
Kiva sayesinde yakalandık. Sonra benim sayemde kafesi açıp...
Önce yanına gelsek ve bu konuyu sonra konuşsak.
Kup, bir görecektin. Öyle çok kazandım ki. Uzaylı piliçlerin kaç tanesi bana telefonunu verdi bilsen.
Öyle mi? Asıl sen beni o galaksi canavarlarını parçalarken görecektin. Böyle, böyle. He, <laughs> İnan çimleri biçerken bile daha çok zorlanıyorum dostum.
Çocuklar.
Biraz izin ver.
Daha doymadınız mı? Ha?
Bu işte bir iş var.
Şimdi hepiniz oraya gidin.
Hangimiz?
Hepiniz dedim.
Ne? Ha, çeliklerle maçımız var. Ben bu işi çok sevdim.
Pekala dünyalı. Bakalım bu kez o zavallı robotuna ne bahaneler bulacaksın.
Zavallı mı?
Olamaz. Bunu söylemeyecekti.
Pekala seni kare kafalı sevimsiz makine parçası. Beni kandırdın, bahislerde şike yaptın, dostlarımı kaçırdın ve robotuma hakaret ettin. Şimdi çok kızdım. Yeah! İşte bu kadar. Şu kemeri bir an önce alalım da pizzacıda istediğin kadar ye menüsüne yetişelim. Ne dersiniz çocuklar? Bu arada benzinimiz bitiyor.
Ben de seni bir şey sandım. Benim karşımda bir hiçsin. Seni havalı korna seni. Gel bakalım.
Bu da neydi böyle?
Bir tür ses sinyaline benziyor. Sistemimizi bozuyor.
Demek bizi ses yardımıyla alt edecek ha?
Coop sakın bana...
Üzgünüm Jamie ama kendi kaşındı.
Yapma Coop. Bu kadarını hak etmedi. Magnificus'u, Manimicus'u her neyse bu ona fazla bile.
Bütün gücümü buna yüklüyorum. Gösteri başlasın.
Nereye gidiyor? Bu robotun böyle bir özelliği var mıymış yani?
I gave my love a cherry that had no stone. I gave my love a chicken that had no bone. I gave my love a ring that had no end.
Gidelim buradan. Hemen.
Bekleyin. Küçük bir işimiz daha var.
Çok acıyor. Ah, yok canım, acımıyormuş.
Bu Magnanimus'un son görüşümüz oldu çocuklar.
Heh, son duyuşumuz oldu demek istedin herhalde, değil mi?
Ne diyorsun?
Sanırım bir daha hiçbir şey duyamayacağız.
Ne? <laughs> Çok iyi.
Kup, hazırlan. Çünkü buradan Amazonların gezegenine gidiyoruz dostum.
Ah!
Umarım orada iyi bir restoran vardır. Çok açım.